Kaç gündür dayak yemedin. Onun için kudurdun sen. Milleti toplayıp beni dövdürürsün ha? O İpek'in de bacağımı hırsla tekmelemesini asla unutmayacağım.
Git buradan. Burası benim evim, yediğin yemek benim. İstemiyorum seni bu evde. Git bu evden.
Sana kaç defa ben ve sen ölene kadar beraberiz demedim be.
Kızım senin yüzünden gitti bu evden. Bu ev kızımın. Anlıyor musun? Şimdi defol git buradan.
Bu evden ancak benim ölüm çıkar. Ama seni gebertmeden de asla ölmeyeceğim. O İpek de ben yaşadığım sürece bu eve asla giremeyecek.
Bu ev benim evim. Kolay mı aldım zannediyorsun ha? Kolay mı aldım? Bu ev benim. Bana kimse vermedi. Bu evi almak için neden vazgeçtiğimi bir bilsen ha.
Ne zırvalıyorsun sen? Aptal karı. Kes şu bağırmayı. Bütün milleti başımıza toplayacaksın.
Kim gelirse gelsin. Kim duyarsa duysun. Herkes duysun. Herkes duysun. İmdat! Yardım edin bana ne olur. Bırak beni.
Kapatın lan şu camı.
Bırak beni diyorum sana. Ha!
Sen çok olmaya başladın artık. Kalk hadi. Ayşe numara yapma, kalk. Ayşe. Ayşe. Ulan bir de öldüyse al başına bela.
Allah'ın belası pislik. Yine kadını dövüyor.
Sesler kesildi, kötü bir şey olmasa bari.
Hazım, Hazım.
İnat etme de İpek'i arayalım Ayşe.
Yok yok. Panikletmeyin kızı. Dün izin günüydü. Bugün çıkamaz artık. Sonra üzülür.
Bir saatte gelir döner canım.
Yok aramayın diyorum.
Alo.
İpek, benim kızım Hanife teyzen.
Anneme bir şey mi oldu?
Anneni dün gece hastaneye kaldırdık kızım.
Hastaneye mi? Nesi var?
Allah'ın belası Hazım dövüp sonradan kaçmış. Hastaneden çıkardık.
Ben seni birazdan ararım.
Ne oldu? Annen mi hastaymış?
Evet Selda Hanım. Hastaneye kaldırmışlar.
Durumu nasıl?
Bilmiyorum.
Niye konuşmadın, kapattın telefonu?
Ben birazdan içeride konuşacaktım.
Benden çekindin yani. Ara hadi, konuş, öğren bakalım, sonra da görmeye git anneni.
Ben iznimi dün kullandım.
Tamam, sen git Meryem'e haber ver. Çık hadi, çık hadi.
Çok teşekkür ederim Selda Hanım.
Anne, ben çıkıyorum. Nikah için kuaföre falan gideceğim.
Tamam kızım, benim yerime de özür dile, olur mu?
Hiç yalnız gitmek istemiyorum. Artık Beren'i kandırmaya çalışacağım.
Vallahi ben Beren'in geleceğini zannetmiyorum çünkü hiç keyfi yerinde değildi.
Biliyorum.
Sana bir şey söyledi mi?
Evet, yaptığın hiç hoş olmamış anne. Beren Ali'nin karşısında kötü duruma düşmüş.
Ya ben onun iyiliği için konuştum Tuğba.
Neyse, ben çıkayım artık.
Tamam kızım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.